Tamam, dönebilirsin.
Uzan sen.
Sen orada üşümeyecek misin?
Yo. Seni seyrederim, daha güzel.
İstersen buraya uzanabilirsin.
Tamam. Şunları alayım. Evet.
Yavuz, ben yapamam.
Bir şey söyleme. Anlıyorum Dila. Seni hiçbir zaman, hiçbir şey için zorlamam. Merak etme. Buyurun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun oturun lütfen.
Lafı uzatmadan meseleye gireceğim Yavuz Bey.
Buyurun.
Dila'nın hayatını kurtardığını biliyorum. Bunun için sana ne kadar teşekkür etsem azdır. Ama şu anda yaşamakta olduğunuz durum bambaşka.
Hanımefendi benden tam olarak ne istediğinizi bilmiyorum ama eğer bana Dila'dan uzak dur, onu görme diyecekseniz ben bunu yapamam. Dila'nın da böyle bir şeye razı geleceğini zannetmiyorum.
Maalesef bunun farkındayım. Onun için bir müddet ayrı kalıp düşünmenizi istiyorum.
Neyi düşüneceğiz?
Geleceğinizi. Sen Barazoğulları'nı tanımıyorsun. Dila'ya bir şey olacak diye çok korkuyorum. Onun için bu olay sanki hiç yaşanmamış gibi Dila İstanbul'a dönmeli.
Sonra?
Sonra eğer birbirinizi gerçekten seviyorsanız İstanbul'a gelmen daha doğru olur. İnsanlara da İstanbul'da tanıştığınızı söylerim. Tabii bunun için birkaç sene geçmesi gerekir.
Ne yani, biz bu arada görüşemeyecek miyiz?
Arada bir görüşürsünüz Dila. Başka bir şey daha var.
Buyurun.
Dila sizin marangoz olduğunuzu söyledi.
Öyle.
İstanbul'da iş bulabilecek misiniz?
Ya bu ne biçim bir soru şimdi?
Basbayağı soru. Eğer seninle hayatını birleştirmeyi düşünüyorsa bunları da düşünmek zorunda.
Hanımefendi her şey o kadar çabuk gelişti ki ben bütün bunları düşünmeye fırsat bulamadım ama eğer düşündüğünüz Dila'nın hayatıysa iş o noktaya geldiğinde ben elimden gelen her şeyi yapmaya hazırım.
Bunlar boş laflar. Ben mantıklı bir cevap istiyorum.
Anne yeter artık.
İkiniz de durumun ciddiyetinin farkında değilsiniz. Sen üniversite okumuş, avukat olmuş bir kızsın. Sense böyle bir yerde yaşayan bir marangoz. Yani nasıl bir gelecek düşünüyorsunuz ki? Koca koca insanlarsınız. Aklınızı başınıza alıp gereken neyse onu yapın.
Ben onu otele götüreyim. Biraz sakinleşsin sonra gelir. Yavuz ben düşündüm de annem söylediklerinde kısmen de olsa haklı.
Neden?
Yani biz artık burada yaşayamayız. İstanbul'a gitmemiz gerek.
Dönmek mi istiyorsun?
Beraber dönmekten bahsediyorum. Başka çaremiz var mı?
O zaman bana müsaade et. Ben işlerimi halledeyim, geleyim olur mu?
Ne gibi işler?
Ne bileyim, düşünmem lazım. Zor bir şey yapıyoruz, kolay değil ki.
Yavuz bak, eğer annemin söyledikleriyle ilgiliyse bütün bunlar üzülürüm. Yani biz birlikte olduktan sonra her şeyin üstesinden gelebiliriz. Hem yarın öbür gün ben de çalışmaya başlayacağım.
Onlar sorun değil, hallolur.
O zaman sorun ne?
Benim biraz daha burada kalmam lazım Dila.
Tamam ama ne için? Yavuz sen benden bir şey saklıyorsun. Barazoğullarından mı korkuyorsun?
Tabii ki hayır. Şimdiye kadar korktum mu onlardan?
O zaman?
Dila, en iyisi sen İstanbul'a dön. Ben de işlerimi halledip geleyim, olur mu?
Olmaz. Ben sensiz hiçbir yere gitmiyorum. Sen de bana anlatamadığın şu işlerin her neyse halledersin, tamam mı? Ben beklerim.
Dila! Dila! Evet, ne yapmak istersin bugün?
Konuşalım.
Tamam, konuşalım.
Ben seninle ilgili her şeyi bilmek istiyorum Yavuz.
Sor söyleyeyim.
Öncelikle soyadın.
Yılmaz.
Hep Sarıgöl'de miydin?
Evet.
Burada mı doğup büyüdün?
Burada doğdum büyüdüm.
Abin, kardeşin falan var mıydı?
Hayır. Ailemin tek çocuğuyum ben. Annem babam da hayatta değil zaten.
Annem, baban, onlar nasıl öldüler?
Ecelleriyle öldüler. Ben küçükken.
Bir aileniz var mı? Evli misiniz?
Hayır değil. Hiç fırsatım olmadı.
Peki anne babanız? Onlar hayatta mı?
Değiller. 2 sene önce kaybettim ikisini de.
Bana öyle söylememiştin ama. Birkaç sene önce öldüler demiştin.
Allah Allah. Öyle mi söyledim? Belki de sen yanlış anladın.
Hayır, çok eminim.
Aklım neredeydi acaba? Sen yanımdayken aklım gidiyor herhalde. Dila Hanım, bunları daha ne kadar konuşacağız?
Bunları konuşmak seni niye rahatsız ediyor Yavuz?
Beni rahatsız etmiyor.
Yüzün öyle söylemiyor ama.
Bak Dila, kaçmak istediğim, hatırlamak istemediğim bazı şeyler var. Anlıyor musun?
Evet olabilir ama bana da anlatırsan.
Anlatırım. Yeri geldiği zaman, canım istediği zaman anlatırım, tamam mı?
Niye bağırıyorsun?
Bağırmıyorum.
Bağırıyorsun.
Bağırmıyorum.
Bağırıyorsun. Bak Yavuz, eğer birbirimizi seviyorsak birbirimizden hiçbir şey gizlememeliyiz, tamam mı?
Bunların hepsini aklına annen sokuyor Dila. İkimizin ayrılmasını istiyor, sen de bunu anlamıyorsun değil mi?
Asıl ben seni anlamıyorum. Her insanın rahatlıkla cevap verebileceği sorulara sen sinirleniyorsun.
Dila.
Gitme lütfen.
Tamam, yanındayım.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Yavuz, benim gitmem lazım. Annem gece burada kalmama izin vermez.
Telefon aç. Gelmiyorum da.
Diyemem. Bu aralar oyuna gitmem lazım. Hem senin çalışman gerekmiyor mu? Kaç gündür buradayız.
Yok, işim yok.
Daha önce de yoktu galiba. Seni hiç çalışırken görmedim. Senin atölyen nerede?
Köyde.
Hangi köyde?
Güzelsu köyünde.
Evin de mi orada?
Başladık yine. Niye soruyorsun Dila? Evim nerede, köyüm nerede, atölyem nerede? Ben seninle mutluyum, huzurluyum. Zaten çekip gideceğiz buralardan. Niye bunu bozmaya çalışıyorsun?
Ben de seninle mutluyum, huzurluyum Yavuz. Hiçbir şey de bozmaya çalışmıyorum ama sen bu konular açıldığında her seferinde böyle tepki verirsen olmaz.
Kalk gidelim buralardan.
Nereye?
Kimsenin bizi tanımadığı bir yere. Barazoğullarından, annenden uzak bir yere.
Neden annemden uzaklaşmak istiyorsun Yavuz?
Çünkü ben sadece seninle olmak istiyorum o yüzden. Bak Dila, benim birikmiş bir param var. Eğer istersen istediğimiz yere gidip istediğin hayatı yaşayabiliriz.
Herkesten kaçarak mı?
Dedim ya, kimsenin aramıza girmesini istemiyorum. Bu yüzden.
İyi de annem bizim aramıza girmiyor ki. O sadece bizim geleceğimizi düşünüyor. Hepsi bu.
Yine beni yarı yolda bırakıyorsun. Varsa da yoksa da annen.
Yarı yolda mı bırakıyorum?
Hı hı.
Yavuz, her şeyi göze alıp gelen benim sana.
Tamam. Kalk git o zaman. Küçük bir çocuk gibi annene hesap ver. Hadi yürü. Yürü.
Küçük bir çocuk gibi davranan sensin. Seni tanıyamıyorum artık. Belki de hiç tanımamışımdır.
Şu arabayı takip et. Allah kahretsin, hadi. Kornaya bas.
Şimdi hangi yöne gidiyoruz abla?
Kasabaya dönelim. Efendim anne.
Dila, niye haber vermedin? Hani beraber gidecektik?
Uyandırmaya kıyamadım.
Eminim öyledir. Ne yaptın sen, Yavuz'un atölyesini buldun mu?
Otele geliyorum. Her şeyi anlatırım.
Tamam, hadi bekliyorum.
Kasabaya gitmekten vazgeçtim. Göl tarafına dönelim.
Geldim. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Otursana. Gelmeyeceksin diye korktum ama geldin dün. Dün sen öyle öfkeyle gidince oturup düşündüm. Biz gerçekten bunu yaşayamayız. Barazoğulları bizim ilişkimizi öğrenirse bu senin için iyi olmaz. Doğru.
Birden anneme hak verdin yani, öyle mi?
Dila, beni eleştirmeyi bırak. Başka şansımız var mı onu söyle. Var mı?
Yok, haklısın. Tamam, gidelim.
Tamam. Benim fazla eşyam yok zaten. Eve uğrayıp hemen alırım.
Yolculuk planlarını şimdi yapmayalım. Bugün buradaki son gecemiz. Keyfini çıkaralım.
Tamam. Gidip odun alayım. Ateş yakayım, üşümeyelim.
Yavuz affedersin, ben otururken kazayla ayağım çarptı.
Sana söyleyecektim Dila. Bankadaki bütün paramı çektim.
Bayağı zenginmişsin. Bu kadar parayı nasıl biriktirdin?
Biriktirmedim. Çoğu ailemden kaldı.
Hayret, çok param var ama sen böyle mütevazi bir hayat yaşıyorsun. Bir araban bile yok mesela.
İhtiyacım yok. Sarıgöl burası. Her taraf dağ bayır. At bana yetiyor.
Şöyle güzel bir arazi aracın olsa. Bir cip. Sana çok yakışırdı. Neyse. En azından annem bu adamın parası yok diye başımın etini yemeyecek. Bankadaki işlerini hallettiğine göre geriye ne kaldı? Köydeki evinle atölyen mi? Onları ne yapacaksın?
Bilmem. Satarım herhalde.
Satarsın.
Hı?
Olmayan bir şeyin nesini satacaksın sen?
Nasıl ya?
Sen kimsin Yavuz?
Ne demek istiyorsun anlayamıyorum.
Sözde bana söylediğin köyüne gittim. Atölyeni, seni sordum. Bırak atölyeyi, seni tanıyan kimse bile yok orada.
Sen bana inanmayıp arkamdan iş mi çeviriyorsun?
Beni buna mecbur eden sensin. Konuş, cevap ver. Kimsin sen?
Adım Yavuz. Soyadım Yılmaz. Marangozum.
Yalan söylüyorsun. Sen bana yalan söylüyorsun. Bugün kasabada seni bir jipe binerken gördüm. Söyle, kime gidiyordun ha? Cevap ver. Karına mı gidiyordun, sevgiline mi, kime?
Şu anda bir şey söyleyemem Dila.
Söyleyemezsin.
Yapamam.
Yapamazsın. Bana söylediği her şey yalan olan bir adamın aşkına inanmam ben. Hoşça kal Yavuz. Ya da artık her kimsen.